Ne fark eder?
Ders.
Niye girmedin hesaba?
Üzüldü.
Bizim abi öldü mü?
Kendim abisi.
İki kişi.
Dayım ben infoyu çektim kendime doğru. Sen bıçakla.
Bunlar suya da atlıyor ya. Bence bunlarda 5 var 5
Oğlum la var bunlarda var boş yapmayın.
Dayı bıçakla. Gidiyor bana.
Ha base'e sıkıştırdık ya, daha şey yapamazlar. Aim yok lan bunların.
Mavi geldi, mavi geldi, mavi geldi, Marsilya.
Tam kafadan.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha mavi mavi. Asi. Kendi balkon. Yeşil atladı, yeşiller altı. Kendi mavi içi, mavi içi, mavi içi. Oğlum bak da kaldım. Alın mavi içi.
Oo iki mavi.
Yeşil üstü yeşil atla. Bak bunlar yavaş oynuyor ya. Biz 5 kişi oynuyoruz.
Yeşil at, yeşil at CB.
Buğra geri gel.
Bak fark gitti, fark. Gençler. Ne yapıyorsunuz siz?
Dayım sen konuş.
Orta alt orta alt orta.
Bir tane daha geldi ama.
Döndü.
Bak haber mi bunlar ha?
Ya satıyor.
Ya siktir git ya. Kendi mavisi, kendi mavisi, kendi mavisi.
Vallahi
Sana demiyor Şevval.
Onu gördüm, o beni görmedi. Mermim bitti. Diğerine sıkıyordum.
dayım bir bana oynuyor ya.
Bak bunlar atlıyor ha. Yeşil yeşil, yeşil at. 44.
Adam bizim üst bizim üst.
Abi
Hemen motora geç.
motor bir kişi var abi. Baran abi motor bir kişi var. Bekle ortadan gireyim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok reis. Kafana göre.
Tamam.
Ortadan gireyim vurayım onu.
Tamamdır.
Kendi küçük.
Bizim tarafta.
Gel alt boş Baran abi, gel alta.
Tamam geçiyor.
Yeşilin canı çok az.
Bir canı kaldı. Yeşil at.
Kendi balkon girdi. Ben sinik geçtim.
Abi ne oluyor ya?
Açılmayın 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 açılmayın. Shift oynayın ya bunları da.
Asist.
Bak aynısını suya atıyorlar, yapma.
Bizim abi, bizim küçük, bizim küçük, bizim küçük. Info verin abi.
Tam kafadan.
Tam aynı shift'e shift'e. Bak açılmayın.
Ben base'im. Yani.
Can az olan atlasın.
Alacağım alacağım, geri gel, ölmeyin. Helal olsun.
Öldü.
Kendi yeşil, kendi balkon.
20 97 yedi la bir de.
Alt geldi. Alt geldi. Girdi. Bizim alt kat. Baran abi bakıyor musun bizim alta?
Bakıyorum bakıyorum. Bak, abi.
Info verin, info verin.
Alt orta var ya. Mavi mi? Tamam.
Direkt açılmıyorum çünkü pusuyorlar. Bizim tarafa geçirmeyeceğim, sadece arkalamasınlar.
Aynen abi göster. Şefi köşeye geç. Sen köşeye geç. Köşeye geç, ben buradayım.
Hangi köşe?
Geç. En alt köşeye geç.
Ahmet. Onu görmedim ki Buğra.
Dayı köşe köşe. Şura.
Bura seni kesiyor, oynama.
Buraya.
Aynen geç. Orada bekle. Şeye bak. Alt orta var.
Helalsin lan Buğra.
Alt orta burada. Alt orta in sağda.
Biri öldü. 40 canım, geri çekiliyorum.
Alt geldi. Şeytan alt geldi.
Bizim mavi girdi.
Kırmızı, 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 kırmızı orta geldi. Bir tane yeşil at, bir tane yeşil at.
User joined your channel.
Yeşil oynuyor, yardım.
Makine orta pusmuş, orta çıktı. Kırmızı bizim sar, bizim köşeye görünüyor.
77.
Sağ 2 Asi. Merde ikisi de Merde Asi.
Aa.
Canım yok benim. Yeşil alt atladı. Kendi küçüğe doğru.
İşte alt hala.
Bunu ne yapmaya başladı? Hadi fark yine kapanıyor. Yeşil attı alan.
Kendi üst sinip. Biri kendi üstü alsın ya. Sinip var.
Yeşil üst, yeşil üst, yeşil alt.
Yeşil tarafı geliyor, canı 30. Yeşil yüz çıktı.
CTRL yapıyor.
Kendi üst var, bomba yedi.
Yine bomba yedi. Kendi küçüğündedir o.
Siktir git ya. Kendi küçük, kendi küçük. Kendi yeşiline geçti.
Kasap tam kafadan.
Bizim sağ. Heh, öldü öldü. Onların saydı.
Mavi geliyor ses var.
Lider katil.
Kendi öldü. Kendi sinip var galiba.
Alt geldi. Alt geldi.
Öldü öldü.
Lan mer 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 kendi mer atladı.
Veko Ghost.
Info.
Alt var alt var. Helal.
Kendim abi.
Geçiyorum alta. Canım 12. İkisinin de canı çok az alttakilerin. Ortadan girebilirsiniz.
Açılma.
Ahmet bak fark aa gitti.
Bir dakika kaldı. Açılma, açılma. Açılma alacağım. Lan bu izliyor. Gel base, base gel. Base gel. Gel. Base işi gel. 5 kişi baseye gelin.
Bizim mavi.
5 kişi base.
Temiz iş.
Yeşil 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 oynuyor yeşil.
5 kişi base. 5 kişi base. Abi 5 kişi base diyorum. 3 kişi ileride.
2 kişi.
La ben atlamaya gidiyorum.
3 kişi. Lider katili.
Ha başta başta ben de bastım ama.
Bakın ya dayım 1 ve 5 attı.
Smoke olan şuraya atsın ya şu yeşili. Bizim sağ bizim sağ bizim sağ bizim küçüğe geçti. Bırakmayın adamlar rush yapsın da. Adam bak bizim bez geldi. Sağ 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 sağ.
Tam kafadan.
Bizim küçük. Bizim bir tane daha bir tane daha.
Dayı onu görmedim ki ya.
Abi yapmayın rush yapmayın fark gider.
2 kişi.
Maçı kazandın.
Şuban boş ver Şuban.
Hadi açılmadan açılmadan açılmadan.
Beyler aynı tertip titizlikle lütfen.
User left your channel.
Ya ben bunları öldüreceğim dayı ya. Bu kadar çok konuşuyorlar ya.
Asi bak şeye kapıldın gene, açılma.
Hadi hadi boş yapmayın hadi.
Hadi boşama lan.
İki kişi.
Oh kızım evladım. Sol sol.
Anam tövbe estağfirullah. Gençler kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum bunu.
Kendi küçük oynuyor. Keskin dayı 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 kendi küçük oynayacak.
Tam kafadan.
Öldü.
Baran abi geldi, Baran abi.
Ma yeşil yeşil.
Helalsin Baran abi.
Baran abi.
Yeşil alt iki.
Allah'ına bir tane daha atsana bıçak.
Tamam.
Of.
Uf, atlarken kim vurdu onu öyle?
Ben vurdum.
Tam kafadan.
Adamsın, canını yediğim. Hadi info, kaçırmayın kaçırmayın, devam edin.
Eşek eşek eşek. Oranlarını yiyeceğim dedi.
Yeşil altta. Yeşil altta. Yeşil sağ. Helal. Yeşil sağ Şefik'le yeşil alt gelecek. Köşeden bakıyor.
Yeşil oynuyor mu çok Ahmet?
Aa 30 canı kaldı lan Ahmet, alamadım. Attı. Yeşil atla.
4 can.
İki tane kırmızı var, iki tane.
Tam kafadan.
Hadi fark bırakmayın ya.
İki kişi.
Alt indi, alt indi. Yeşil sağ.
Yeşil çıktı.
Of birsin. Yo önüme geldi vallahi, ben sniper oynuyorum.
Alt 2, alt 2, alt 2 geliyor. Destek, destek. Baran abiye destek.
Alta geliyorum.
Kelle avcısı.
Motor 2, bir tane aldım, iki tane var. 3 tane motor 3. Motor oynuyorlar. Bir tane de kendim abi. Info verin beyler.
Kendi sağ. Atladı. Nerede, sağ mı sol mu?
Sen ne yeşil? Hadi fark 9 hadi.
Bir canınız 100 bile olsa atlayın, tamam mı?
Aynen yer infon değişti.
Riskli olduğunuz yerde.
Tam kafadan.
Abi balkon kalktı. Ben Allah kahretsin. Kendi balkon iki.
Kendi balkon tek.
Bir balkon. Bir de sağa geçti.
Orta orta makina.
Bir tane geldi motor, bir tane daha var.
Kendi küçük bomba yedi.
Abi motor toplu oynasanıza motor.
Yeşil alt, yeşil alt. Yeşil alt, yeşil alt. Ah be dayım vur onu.
34 canı kaldı başka.
Yeşil içi var.
Yeşil içi 27 can. Tara tara yeşil tara. Hala köşede bekliyor. Yeşil alt. Alt destek geliyorum Baran abi dur.
İki kişi. Üç kişi.
Eminsin nasıl demiş?
Yeşil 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 yeşil. Yeşil al. Yeşil al.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Beyler fark yedi. Temkinli oynayın hadi. Adam bizim küçük gelmiş.
Atlayamadı.
Yeşil içi.
Yeşil girdi.
Yeşil alt. Yeşil içi solda. 7 7 mermi yedi. Yeşil sol kapıda alfa.
İki kişi. Tam kafadan.
14 canım ben öldürmem lazım kendime. Geri gidiyorum. Altı alın isterseniz de.
Üç kişi.
Kırmızı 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 kırmızı. Kendi yeşil balkon.
Alt bir can. Alt bir can.
Kendi sol.
Yeşil üstteyim.
Mavide.
Kendi balkon.
Kral kırmızı var kırmızı. Kırmızı hala.
Asist kralı.
Kırmızı bir can atlamaya gitti.
Bizim sağ, bizim sağ, bizim sağ, bizim sağ, bizim sağ.
İki kişi.
Can al can al. Helal helal bravo.
Aleykümselam babacığım.
Adamsın.
Kendi son bir.
Yeşil geldi, yeşil.
Yeşil at yeşil at. Vur abi vur abi vur. Şefik Bey altta vur.
Aa kırmızı 7 can. Kırmızı 7 can. Kırmızı 7 can.
Yeşil canı 60. Orta makine var.
Ben bir.
Of.
Asi sen git öyle Asi. Makineyi boş sansınlar bassınlar.
Canı bir 40 can. Canı 40 can. Ahmet sen ne dedin?
Yeşil 2, yeşil 2, yeşil alt, yeşil alt, yeşil alt.
Ha şey dedim ya. Bir dakika.
Tam kafadan.
Dedim ki git bilerek öyle altı boş sansınlar bassınlar alta bir
İki kişi.
Valla anaların bir yeri de boş ama neyse.
Sen düz.
Yeşil alt var.
Tam kafadan.
25 can.
Es yazsanıza bari.
Atlayacağım.
Bıçak atayım. Son kill'de bıçak atayım. Dur.
Tamam oynama. Helal sana abi.
Maçı kazandın.